Ben burada bir taş buldum. Böyle bayağı büyük. Altında da e, fosil var. Şurada.
E, meşe tohumu buldum. Kozalaklar buldum. Bir sürü böyle tohum buldum. Bunu arkadaşım vermişti, dikenliydi. Bunu da palamut ağacından buldum.
Biz Roots and Shoots Türkiye olarak bugün buradayız. Roots and Shoots aslında çocuklar ve gençlerin kendi meraklarının peşlerinden gittiği, onlara insanlar, hayvanlar ve çevreyle ilgili projeler yapmalarında alan açan bir kurum. Hem biyoçeşitliliği çok seviyoruz, hem çocuklar ve gençlerle çalışmayı çok seviyoruz. O yüzden Koç Okulu'yla belli bir süredir bu işbirliğini yapıyoruz. Koç'un doğasını birlikte keşfediyoruz.
Doğada bir sürü ağaç, bitki, hayvanlar, böcekler, minik bitkiler, balıklar. Sadece biz yaşamıyoruz. Hatta da, daha keşfetmediğimiz türler de yaşıyor.
Biz buna doğal budanma diyoruz. Doğa bunu kendisi yapıyor. Biz yapmıyoruz.
Üniversitelerden uzmanlarla bir aradayız. Uzmanlarımızın yönlendirmesiyle çocukların içindeki doğa sevgisini uyandırmak ve meraklarını hareketlendirmek niyetimiz.
Doğa tombalasında doğadaki farklı canlıların yuvalarını bulduk. Neler yaptıklarını gördük. Diğer canlıları, çiçekleri tanıdık. Çocuklar çok heyecanlı ve keyiflilerdi.